Kötürüm Ali ve Topal Hafız'ın Risale-i Nurlar nedeniyle yolu sık sık karakola ve hapse düşer. Fakat Kambur Hafız, Hafız Ali Ergün, Hüsrev ve Tahiri Mutlu gibi haslarla beraber olmasına rağmen hiç hapse girmez. Son nefesine kadar davam için hapse girmek nasip olmadı diyerek hayıflanır, eseflenir. Daha çok Hüsrev Altınbaşak'ın yanında kalem tutmasına rağmen Hafız Ali Ergün'le ruh akrabalığı sebebiyle Bediüzzaman tarafından Isparta Hafız Ali'si olarak şereflendirilir. Bediüzzaman Ali Yağcı'nın Hafız Ali tarzındaki samimi hizmetlerinden çok memnun kalarak bir mektupla teşekkür eder. Hafız camilerde imamlık yaparak nafakasını temin eder. Fitre ve zekatla geçinmesine rağmen Risale-i Nur prensiplerinden taviz vermeden hizmet eder. Hutbe ve vaazlarında Risale-i Nur'dan bölümler okur. Yüzlerce çocuğa Kur'an ve Risale okutur. Kurtlar yolları bastı. Yoksulluk ve çileyle bezenmiş hayatında kerametvari haller yaşar Ali. Risaleleri torbaya doldurup bir kış gecesi arkadaşıyla yola koyulurlar. Gece karanlığında dağ yolunda ilerlerken karşılarına bir kurt sürüsü çıkar. Kurtlar ulumaya başlar. Hafız Ali sırtındaki kutsi emanetin değerinin farkındadır. İnsanlığı ebedi saadete sağlayacak nurani gıdalar olan Kur'an'dan sağaltılmış risaleleri taşımaktadır. Onlar bir asrı değil, asr-ı saadetin yükünü taşımaktadırlar. Asr-ı saadet günlerinde Hazreti Sefine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle Yemen valisini ziyaret etmek için yola düşer. Yolda bir aslanla karşılaşır. Nasıl bir değeri taşıdığının farkındadır. Arkasında dağ gibi Hazreti Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Arslana seslenir. Ben Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam'ın hizmetkarıyım. Emir büyük yerdendir. Arslan mesaj alır, destur verir, ilişmez. İlişmediği gibi bir de Yemen yolunu gösterir. Kambur Hafız için gün Hazreti Sefine olma günüdür. Arkasında bu dağların piri dağ gibi Bediüzzaman vardır. O coşkuyla sesinin çıktığı kadar kurtlara haykırır. Bizler hain değiliz. Biz Kur'an hadimleriyiz. Biz vazifeliyiz. Kurtlar mesaj alır, hemen ulumayı keser, yol verip dağılır.